Merhaba arkadaşlar. Bu derste bir yapı elemanının belli noktalarındaki iç kuvvetleri bulunacaktır. Daha sonra bu iç kuvvetlerin elemanın ekseni boyunca değişimi incelenecektir. Böylece elemanın ekseni boyunca iç kuvvetlerin aldığı en büyük değerler ve bu değerlerin elemanın neresinde ortaya çıktığı görülebilecektir. Şekilde görülen basit mesnetli kirişin mesnet tepkileri, kirişin serbest cisim diyagramını çizip denge denklemlerini yazarak bulunabilir. Eğer kiriş üzerindeki C noktasında oluşan iç kuvvet değerleri hesaplanmak istenirse, kiriş C noktasından ikiye bölünür ve parçalardan bir tanesi üzerinde tekrar denge denklemleri uygulanır. C noktasında N kiriş ekseni doğrultusundaki normal kuvveti, V kesme kuvvetini, M ise eğilme momenti değerini gösterir. Kirişin iki parçası temas halinde olduğu için ortaya çıkan iç kuvvet değerleri her bir parçada eşit büyüklükte fakat zıt yönde olmalıdır. Kiriş kesiti üzerinde oluşan normal kuvvetler çekme yönünde olduğunda pozitif kabul edilir. Kesit üzerindeki kesme kuvvetleri kirişi saat yönünde çevirmeye çalıştığında yine pozitif kabul edilir. Bunun yanında kiriş üst liflerinde kısalma, alt liflerinde ise uzama oluşturan momentler yine pozitif kabul edilir. Şimdi bir örnekle devam edelim. Şekildeki kirişte B ve C noktaları 6 kilonewtonluk yükün hemen solunda ve hemen sağındadır. Bu noktalardaki iç kuvvetleri bulacağız. Çözüm için önce mesnet tepkileri elde edilir. Yatay yönde dış kuvvet olmadığı için dx mesnet tepkisi 0 olur. D noktasına göre moment alınırsa, bakın D noktasına göre moment alınırsa buradan tek bilinmeyen olan, yani bu momente göre tek bilinmeyen olan AY'yi 5 kilonewton olarak bulabiliriz. Daha sonra kiriş üzerinde düşey denge koşulu yazılırsa DY mesnet tepkisi de 1 kilonewton olarak bulunabilir.
Daha sonra kiriş önce B noktasından ikiye bölünür. B noktasında oluşan iç kuvvet değerleri pozitif yönlü gösterilir. Bakın V pozitif yönde, N pozitif yönde ve M pozitif yönde. Daha sonra AB parçası üzerinde denge denklemleri yazılır ve buradan da MB 15 kN, VB 5 kN, NB ise 0 olarak bulunur. Benzer şekilde kiriş C noktasından ikiye bölünürse AC parçası üzerinde denge denklemleri yazılır ve buradan da MC, VC ve NC hesaplanabilir. Kirişin normal kuvvet, kesme kuvveti ve moment diyagramlarının çizilmesi için farklı yöntemler kullanılabilir. Bu yöntemlerden biri olan kesim yönteminde kiriş keyfi bir X noktasından kesilerek bu keyfi noktada oluşan kuvvetler X'in bir fonksiyonu olarak bulunur. Temsili iç kuvvetler işaret kabulüne uygun pozitif yönleriyle gösterilirler. Süreksizlik noktalarında bu fonksiyonların yeniden elde edilmesi gerekir. Bunun için kiriş süreksizlik noktalarına göre bölgelere ayrılır. Sol uçtan başlayan ve süreksizlik noktasına kadar devam eden keyfi x mesafesi tanımlanır. İşaret kabulü iç kuvvetlerin bulunmasındaki gibidir. Şimdi bir örnekle konuyu anlayalım. Şekilde görülen yapı elemanının normal kuvvet, kesme kuvveti ve moment diyagramlarını çizelim. Yapı elemanı hiperstatik bir sistem olmasına rağmen yük tam orta noktadan etki etmekte ve yatay yük olmadığından A ve C noktalarındaki reaksiyon kuvvetleri birbirine eşit olmaktadır. Değerleri ise 2,5 kN olarak bulunur. Daha sonra kiriş süreksizlik noktasından ikiye bölünür. Genellikle yayılı yüklerin değiştiği, tekil yük ve momentlerin uygulandığı noktalar süreksizlik noktalarıdır. Çünkü bu noktalarda iç kuvvet fonksiyonları veya bu fonksiyonların eğimleri süreksiz olur. Bu soruda tekil yükün etkidiği nokta süreksizlik noktasıdır. Bu sebeple kirişin sol ucundan tekil yüke kadar uzanan ve 0-2 metre arasında geçerli olan Bir x konum değişkeni belirlenir. Daha sonra x'in geçerli olduğu herhangi bir kesit üzerinde iç kuvvetler pozitif yön kabulüne uygun olarak gösterilir. Bakın V ve M. Ve denge denklemleri yazılır. Bu şekilde kesme ve moment diyagramları x'in bir fonksiyonu olarak bulunur. Bu soruda kesme kuvveti kiriş boyunca sabit olduğu için x mesafesinden bağımsızdır. Kirişin ilk bölümünde geçerli olan kesme kuvveti ve moment fonksiyonları bulunduktan sonra kirişin ikinci bölgesinde geçerli olan bir x konum değişkeni tanımlanır. Bu değişken 2-4 metre arasında geçerlidir. Bu değişkenin tanım aralığı içinde olan herhangi bir kesit üzerinde iç kuvvetler pozitif yön kabulüne uygun olarak gösterilir ve denge denklemleri yazılır. Bu şekilde kesme ve moment diyagramları x'in bir fonksiyonu olarak bulunur. Genellikle kesme ve moment diyagramları kirişin serbest cisim diyagramının altına çizilir. Pozitif kesme kuvveti değerleri x ekseninin üst, pozitif eğilme moment değerleri ise x ekseninin alt tarafına çizilir. Böylece kirişin moment diyagramı yükleme altında kirişin alacağı şekle benzetilmiş olur. Kesme, moment ve normal kuvvet diyagramlarının çizilmesinde kullanılan bir diğer yöntemde ise yükler ve iç kuvvetler arasında ilişkilerden faydalanılır. Bu yöntemde öncelikle kiriş üzerindeki yüklerden faydalanılarak kesme kuvveti diyagramı çizilir. Daha sonra kesme kuvveti diyagramından faydalanılarak moment diyagramı çizilir. Bu yöntemde bazı ilkelerden faydalanılır. Bunlar: yayılı yük altında kalan alan kesme kuvvetindeki değişimi verir. Bir diğeri kesme kuvveti diyagramı altında kalan alan moment değişimini verir. Yükleme n'inci derecede ise kesme diyagramı n+1, moment diyagramı n artı ikinci derece olur. Tekil yük etkiyen noktalarda kesme kuvvetinde ani değişimler olur. Tekil moment etkiyen noktalarda kesme kuvvetinde ani değişimler olur.
Kesme kuvvetinin sıfır olduğu noktalarda moment en büyük değerini alır. Kesme kuvveti mutlak değerce artıyorsa moment diyagramının eğimi artar. Kesme kuvveti mutlak değerce azalıyorsa moment diyagramının eğimi azalır. Şimdi yeni bir örnekle devam edelim. Şekilde görülen yapı elemanının normal kuvvet, kesme kuvveti ve moment diyagramlarını çiziniz. Önce denge denklemleri kullanılarak mesnet tepkileri hesaplanır. Bakın buradan AY'yi 54 kN bulabiliyoruz. Toplam Fy'den BY'yi 14 kN, toplam Fx'ten ise AX'i 15 kN bulabiliyoruz. Şimdi bunu yerine yerleştireceğiz serbest cisim diyagramında. Buradan devam edeceğiz. Kirişin kesme kuvveti diyagramını çizebilmek için çünkü serbest cisim diyagramını çizmemiz gerekiyor. Serbest cisim diyagramını çizdik. Hemen altına kesme kuvveti diyagramını çiziyoruz. Kiriş uç noktasındaki tekil yükün düşey bileşeni eksi 20 kN olduğu için kesme kuvveti diyagramı kiriş ucundan eksi 20 ile başlar. Bakın şuradan. Daha sonra A mesnetine kadar kesme kuvvetini değiştiren, şuraya kadar kesme kuvvetini değiştiren herhangi bir yükleme olmadığı için eksi 20 ile sabit olarak devam eder. Şuraya kadar. AY mesnet tepkisi şurası 54 kN olarak bulunduğu için A noktasında kesme diyagramı eksi 20 artı 54 eşittir 34 kN değerini alır. Daha sonra sıfırıncı derece olan, bakın sıfırıncı derece olan yayılı yükün etkisiyle kesme kuvveti diyagramı birinci derece olarak azalmaya başlar. Yayılı yükün altında kalan alan 12 çarpı 4 48 kN olduğu için ve yayılı yük aşağı yönlü olduğu için kesme kuvveti yayılı yükün bittiği yerde, bakın şurada 34 eksi 48 eşittir eksi 14 değerini alacaktır. Daha sonra artı 14 kilonewton olarak hesaplanan BY mesnet tepkisiyle eksi 14 artı 14 eşittir 0 kilonewton değerine ulaşacaktır.
Bu diyagramda kesme kuvvetinin sıfır olduğu nokta bize eğilme momentinin en büyük olduğu yeri vereceği için önemlidir. Yani şu nokta. Üçgen benzerliği kullanılarak şuradan kesme kuvvetinin sıfır olduğu nokta A mesnetinden 2.83 metre uzaklıkta hesaplanır. Moment diyagramı ise kesme diyagramından faydalanarak hazırlanacaktır. Bunun için kesme diyagramının altında kalan alan momentteki değişimi verir ilkesinden ve moment diyagramının kesme diyagramından bir derece büyük olması gerektiği ilkesinden faydalanılacaktır. Bu ilkeler gereği kesme diyagramının 0. derece olduğu bölgede moment diyagramı 1. derece. Kesme diyagramının 1. derece olduğu bölgede, bakın şu bölgede moment diyagramı 2. derece olacaktır. Görüldüğü gibi ilk bölgede kesme kuvveti altında kalan alan 20 çarpı 2 eşittir 40 olduğu için serbest uçta 0 olan moment, bakın şurada, mesnette şurada 40 kilonewton metre değerini alacaktır. Mesnetin diğer tarafındaysa ikinci derece moment diyagramı mutlak değerce azalan kesme kuvvetiyle önce azalan eğimle, sonra mutlak değerce artan, bakın şurası, kesme kuvveti sebebiyle artan eğimle devam edecektir. Eğimin işareti ise momentin en büyük olduğu noktada değişecektir. Yani şu noktada. A mesnetinden 2.83 metre sağda oluşacağı bilinen en büyük momentin değeri ise o noktaya kadar kesme kuvveti altındaki alanın hesaplanarak A mesnetindeki değerle toplanmasıyla hesaplanır. Bunun için A mesnetinde 40 kilonewton metre olarak hesaplanan moment değerinden 34 çarpı 2.83 bölü 2 değeri çıkarılırsa en büyük moment değeri şurası, yani 8.17 kilonewton metre olarak hesaplanabilir. Evet arkadaşlar, diyagramlarımızı iki yöntemle de çözebiliriz. Siz hangisini daha kolay buluyorsanız onu yapabilirsiniz, onunla çözebilirsiniz. Evet, bu haftalıkta konumuz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.